İyi akşamlar arkadaşlar. Bu akşam yaptığımız biber dol şeyin patlıcan dolmasının şeyine bakacağım, tadına.
Ne oldu ya?
Harika olmuş. Şahane. Fevkaladenin fevkinde. Biz patlıcan, yaş patlıcan dolmasını çok severiz. Evet arkadaşlar, yaptığım dolmayı beğendiniz mi?
Ben ne yaptım beni?
Hmm.
Sen demiyorsun da ben diyorum ama.
Makarnamız da çok güzel oldu.
Tuzlu.
Anne, makarnayı gösterebilirsin.
Hı.
Şunu.
Hı. Yoğurt koydun ya ona. Çok güzel oldu dolmam. Siz de yapın, yiyin. Oturmayın. Yaparsanız yersiniz. Yapmazsanız bakarsınız öyle. Ha bile tutun dolmayı. Ha bile. Ha bile tutun arkadaşlar. Ama yakıyor, dur soğunalar. <laughs> Ha bile tutun. Ha bile. Şahane. Ha bile alın elinize, ha bile, ha bile.
Allah ya.
Hmm.
Emmen inmez anneciğim.
Önceden yememi beğenmeyenler şimdi oldular müdavinim.
Öğren.
Şimdi yemeğimi beğenmeyene şimdi müdavinim. Çıktı attı. Aynen. Yiyecek mi? Hı. Hı. Tamam. Şimdi makarna koyayım mı sana? Dolma yiyecek mi?
Çık, çık Osman, çık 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 çık.
Hı. Habire tutun patlıcanı bak. Bak. Bakın patlıcana bakın. Habire. <laughs> Habire tutun onu. Habire. Bırakmayın elinizden kaybol.